Bu derste iki bağlaç üzerinde duracağız. Bunlar cümle içinde sözcükler arasında sebep-sonuç ilişkilerini belirten kelimeler, belirten bağlaçlar. Почему, neden, sebep bağlacı. Rusça'da sebep bağlacı потому что, потому что iki küçük cümleyi bağlar. Потому что ayrı yazılır. Потому что, потому что tek kelime gibi okunur. Çünkü tercüme edilir. Почему? Почему soru. Neden? Niçin? Почему она дома? O neden evde? Cevabımız потому что, потому что на улице дождь. Neden evde? Bayan görüyorsunuz camdan bakıyormuş, yağmur yağıyor. Bir sebebi varmış. Cevabı da çünkü yağmur yağıyor. O, o sebepten dolayı evde. Почему она дома? Потому что на улице дождь. Она дома, потому что на улице дождь. Tek cümle bu şekilde de kurabilirsiniz. На улице dışarıda, yani на улице sokakta da diye kullanılıyor ama sizin hani Türklerin kullandığı dışarıda kelimesi tam olarak на улице, kalıp diye ezberleyebilirsiniz. Дождь ise sizin için yeni bir kelimedir, yağmur. Почему вы не читаете газеты? Siz neden gazete okumuyorsunuz? Почему вы не читаете газеты? Потому что я еще не понимаю. Çünkü ben henüz anlamıyorum. Demek ki bu e, şahıs yabancı dil öğreniyormuş ve yabancı bir ülkede oturuyormuş ve henüz dili anlamadığı için gazeteleri okumuyor. Почему вы не читаете газеты? Siz neden gazete okumuyorsunuz? Потому что я еще не понимаю. Çünkü ben henüz anlamıyorum. Я не читаю газеты, потому что еще не понимаю. Parantezdeki ya'yı cevapta kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Zaten cümlenin başında ya, hani ben kullanıyorsunuz. Ben gazeteleri okumuyorum çünkü henüz anlamıyorum. Ivan, почему ты не смотришь футбол? Ivan erkek ismi. Ivan, sen neden futbol seyretmiyorsun? Потому что не люблю veya потому что я не люблю. Yani futbolu sevmiyorum diyor. Çünkü ben futbolu sevmiyorum. Я не смотрю футбол, потому что не люблю. Я не смотрю футбол, потому что я не люблю. Futbol seyretmiyorum çünkü sevmiyorum. Еще henüz, daha, понимать anlamak, смотреть izlemek, seyretmek. Потому что dı için çünkü, так как dı için çünkü, yani size alternatif cevaplar veriyorum. Ибо dı için çünkü, От того, что, от того, что, hepsi o görüyorsunuz ama vurgu kuralı hatırlamanızı rica edeceğim. От того, что diye okunuyor. Den dolayı. Из-за того, что, diğinden. Поскольку, di için. В силу того, что, di için. Ввиду того, что, di takdirde. Вследствие того, что, duğundan dolayı. Потому что yerine diğer sebep bağlaçları da kullanabilirsiniz. Bazıları günlük konuşmada, bazıları ise resmi dilde kullanılmaktadır. Son üç bağlaç yani в силу того, что, ввиду того, что, вследствие того, что genel olarak resmi konuşmada veya dokümanlarda kullanılır. Так как veya поскольку ikisini de kullanabilirsiniz. Так как я опоздала, я не пошла в кино. Geç kaldığım için sinemaya gitmedim. Поскольку я опоздала, я не пошла в кино. Tercümemiz aynı olacak. Geç kaldığım için sinemaya gitmedim. Ввиду того, что вы не готовы, мы перенесем собрание. Ввиду того, что вы не готовы, мы перенесем собрание. Toplantıya hazır olmadığınız için toplantıyı öteleyeceğiz. Мы не заплатили вовремя вследствие того, что вы поздно выслали нам счет-фактуру. Мы не заплатили вовремя вследствие того, что вы поздно выслали нам счет-фактуру. Faturayı geç gönderdiğiniz için, gönderdiğinizden dolayı hesabı ödemedik. Zamanında ödemedik. Вовремя zamanında. Опоздать geç kalmak. Kino, sinema zaten onu biliyorsunuz. Готов hazır. Переносить ötelemek. Собрание toplantı. Платить ödeme yapmak, ödemek. Вовремя zamanında. Поздно geç. Высылать göndermek. Счет фактура, fatura. Поэтому o yüzden, onun için, o sebepten dolayı. Он заболел, поэтому не пришел на работу. O hasta olduğu için işe gelmedi. Летом очень жарко, поэтому я не люблю лето. Yazın çok sıcak, o yüzden yazı sevmiyorum. Kullanışı çok kolay gördüğünüz gibi.
По этой причине, bu sebepten dolayı, direkt diğer kalıp cevaplar. В связи с этим, в связи с этим, dolayısıyla, bunlar kalıp olduğu için tek kelimeymiş gibi okuyorsunuz. В связи с этим. Вследствие чего, bu sebepten dolayı. Так что, bu yüzden. Идет дождь, так что возьми зонт или дождевик. Идет дождь, yağmur yağıyor. Bu yüzden так что возьми зонт или дождевик. Возьми, al, зонт, şemsiye, дождевик, yağmurluk. Yağmur yağdığı için yağmurluk veya şemsiyeyi al diye tavsiyede bulunuyor. Yağmur yağıyor. Bu yüzden şemsiye veya e, yağmurluk al. Материал не привезли. В связи с этим мы не закончили работу. Veya материал не привезли. По этой причине мы не закончили работу. Malzemeleri getirmediler. Bu sebepten dolayı biz işi bitiremedik. Veya malzemeleri bitirmediler. Dolayısıyla biz işi bitiremedik. Заболеть, hasta olmak. Приходить, gelmek, работа, iş veya iş yeri. Жарко, sıcak, взять, almak, зонт, şemsiye, дождевик, yağmurluk. Материал, malzeme, привозить, getirmek, araçla getirmek. Bunları zaten ayrıca anlatacağım. Заканчивать, bitirmek. Закончим, burada bitirelim. Kolay gelsin.